Herkese selam. Bugün sizinle fit karnıyarık yapacağız. O nasıl oluyor ya diyenler hemen kanalıma abone olup videonun devamını izlesinler. Öncelikle 300 gram kıymamızı ısıttığımız tavaya koyuyoruz. Üzerine 3 yemek kaşığı yağ ilave ediyoruz ve kıymamızı güzelce kavuruyoruz. 4 adet soğanı küp küp doğrayıp tavamıza ilave ediyoruz. Soğanlarımızı da kıymamızla birlikte kavuruyoruz. 4 adet yeşil biberi doğrayıp ilave ediyoruz. Küp küp doğradığımız domatesimizi de tavamıza ekliyoruz. 1 çay kaşığı karabiber, 2 çay kaşığı tuz ve 1 yemek kaşığı salça ekleyip pişmeye bırakıyoruz. Ve harcımız hazır. Şimdi gelelim patlıcanlara. Patlıcanları çizgi çizgi soyuyoruz ve tuz koyduğumuz bir kapta tuzlu suda bekletiyoruz. Yaklaşık 15 dakika bekledikten sonra patlıcanları ortadan ikiye bölüyoruz ve bu şekilde karnıyarık olacak. Tepsimize yağlı kağıt seriyoruz. Daha sonra patlıcanların ortasını ve üstünü hafifçe yağlıyoruz. Ve 180 derecede 20 dakika boyunca fırınlıyoruz. Patlıcanların içini güzelce açıyoruz. Burada bana annem yardım etti. Ve içini açtığımız patlıcanlara harcımızı koyuyoruz. Ben üzerine domates ve biber de koyuyorum. İsterseniz siz de koyabilirsiniz. Son olarak bir yemek kaşığı salça, bir çay kaşığı tuz ve suyla bir salça sosu hazırlıyoruz. Salça sosumuzu patlıcanlara güzelce yediriyoruz. Ve doğru fırına. Yine fırını 180 derecede 15 dakika kadar pişiriyoruz. İşte hazır. Deneyen herkese afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.